Bir türlü yenemediğimiz Atalanta ile final maçı yapacağız. Haydi Real Denizli, sana güveniyoruz. 20. kupamızı almak istiyoruz.
They're lining up in a 3-4-3 formation.
İşte Atalanta'nın kadrosu.
Down the flanks. The team are lining up in a 4-4-2 formation.
Bir tane bronz kupamız var artık. Ama 20 kupa saymıyoruz onu. 20. kupa diye saymıyoruz. Ve Hakan'ın vuruşuyla maç başladı. Başarılar diliyoruz Real Denizli'ye. Comuzzo. Orada gördü Taylor'u. Joe Taylor. Taylor'un ortası. Adamı daha doğru. Adamı daha. Olmadı. Retegui. Retegui. Comuzzo. Ondan topu almaya çalıştı. Pietro Comuzzo. Şimdi Deniz aldı topu. Comuzzo. Pietro Comuzzo gitti. Salvini. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'nda top. Hakan Çalhanoğlu sağ kanattı gördü orada Joe Taylor'u. Taylor dışarı orta. Deniz Adamida dokunamadı. Karneşetçi. Bu arada bronz kupaları 5 kupa olarak saymıyoruz. Yani hala 19 tane kupamız var. Ve artık telif yediğim için YouTube'dan, yani canlı yayında ben bir şey yapmadım normalde ama direkt nasıl olduysa telif yedim. Artık bir daha ama bir daha canlı yayın yapmayacağım. Hakan Çalhanoğlu. Kolasinac. Yerde kaldı, faul.
That one looked like it hurt. Did he get the ball though?
Jimsti. Retegui. Retegui'nin pası. De Ketelaere. Ketelaere'nin pası. Lokman. Gol. 27. dakika. Ademola. Lokman. 1-0.
Great goal there. Here's how he found the net.
Çok iyi geldiler. Golü buldular. İşte diyorum, Atalanta çok güçlü bir takım. Ve oyunu başlattık. Şimdi Adamida. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan Çalhanoğlu müthiş bir çalım. Joe Taylor'a pas. Taylor gidiyor. Haydi Taylor, atarsın sen bu golü. Savunma. Bu arada Bellanova sakatlandı. Poş oyuna girdi. Barco. Şimdi Comuzzo. Adamida. Gol değil, kaleci. Kaleci. Ne yaptın Adamida? Köşe vuruşu. Bomboş kale. Kalecinin üstüne vurdu topu. Barco'nun ortası. Savunma engelledi topu. Belic. Karneşetçi.
Comuzzo. Barco. Koş Barco. Koş Barco. Olmadı. Karneşetçi. Karneşetçi. Malcolm Bokele, Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu Deron'a kaptırdı topu. Hakan Deron'dan topu almayı başardı geri. Şimdi Adamidah'ta topu Adamida. Orada Jota Silva'yı gördü. Jota Silva, Jota Silva, Jota Silva, Comuzzo, Pietro Comuzzo, Ederson. Şimdi Adamida aldı topu. Adamida ne yapıyorsun? Gerçekten çok kötü oynuyorsun Adamida. Zappa Costa da sakatlandı bu maçta. Ruggeri oyuna girdi. Kardeşetçi. İlk yarı bitti. İlk yarıyı Atalanta 1-0 önde kapattı. Atalanta'da oyuncu değişiklikleri oldu ve bizde de oyuncu değişiklikleri oldu. İkinci yarıyı da Atalanta başlattı. Haydi beraberliği bulalım. Kolasinac. Şimdi Hakan ondan top almayı başardı. Hakan içeri baktı. Şimdi Hakan. Joao Carlos. Carlos ne yapıyorsun Carlos? 20. kupayı evimize götürmek istiyoruz. Joao Carlos. Karneşetçi. Kolasinac. Kolasinac. Karneşetçi. Karneşetçi. Barco. Barco. Carlos. Salvini araya girdi. Jota Silva. Comuzzo. Şimdi göz pası Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan Çalhanoğlu kaleye doğru gidiyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Şimdi Deniz. Deniz Kaygı'nın pası. Joao Carlos. Joao Carlos gidiyor. Carlos Salvini. Şimdi Carlos'ta top. Carlos ne yapıyorsun Carlos? Ne yapıyorsun? Lokman. Paşalic. Retegui. Joao Carlos. Carlos'un pası. Hakan Çalhanoğlu'na geçmedi top. Geçmedi. Kolasinac. Yerde kaldı faul. Ne yaptık ki biz?
Did the referee make the right decision?
Önce değişiklikleri olmuştu bizde. Karneşetçi. Jota Silva'da top. Jota Silva verdi pasını Joao Carlos'a. Carlos atarsın bu golü. Carlos gol! Sonunda 72. dakika Joao Carlos 1-1'lik beraberliği bulduk maçta. Final maçında. Atalanta'yı inşallah yeneceğiz. Kupayı, 20. kupamızı kazanacağız İnşallah.
Ve Atalanta oyunu başlattı. Ederson. Poşt. Şimdi Jota Silva ondan topu almayı başardı. Jota Silva geri dönüyor muyuz? Jota Silva gidiyor. İçeri baktı Jota Silva. Jota Silva. Koni. Şimdi Hakan. Hakan vurdu. Savunma. Cuadrado da top. Bilic. Bilic. Out.
Goes wide.
Christian Bilic.
Board is up.
Bokele ile yap oyuncu değiştirdi. 82. dakika. Karneşetçi. Deniz. Jota Silva. Jota Silva engelledi topu. Poşt. Poşt yerde kaldı. Faul. Ve sarı kart geliyor Jota Silva. Sonraki maçı kaçırıyor. Deniz Kaygın'la Yan Muhammed oyuncu değiştirdi.
Oh, he went for the ball, but this time the challenge.
Scalvini. Lokman son anda pası. Cuadrado. Jota Silva. Ederson. Jota Silva'nın pası maalesef geçmedi. Scalvini. Şimdi Carlos aldı topu. Carlos içeri baktı. Şimdi Carlos gidiyor. Joao Carlos. Carlos. Yan Muhammed. Kafa. Hakan gol! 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 Gol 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 gol! Hakan Çalhanoğlu. 2-1. 1-0'dan döndük. 2-1 yaptık maçı. Final maçında bir de Hakan Çalhanoğlu. Çok yaşa Hakan Çalhanoğlu. Ve şampiyonuz. 20. kupamızı kazandık. Hakan Çalhanoğlu sayesinde 20. kupamızı kazandık. Carlos sayesinde de. Teşekkürler Mehmet Kahvecioğlu. Teşekkürler Hakan. Teşekkürler Carlos. 20. kupamızı kazandık. İlk defa Atalanta'yı yenmeyi başardık. Tarihte ilk kez Atalanta'yı yendik. İlk Lokman 27. dakikada golü buldu. De Ketelaere'nin asistiyle. Sonra 73. dakikada Carlos'la golü bulduk. Sonra 90. dakikada maç biterken Hakan'la gol atmayı başardık. Teşekkür ederiz Hakan Çalhanoğlu. Teşekkür ederiz. Çok yaşa sen Hakan Çalhanoğlu. Çok yaşa, çok yaşa.